Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Oyunumuz adı Sniper 3D Assassin arkadaşlar. Hani bir sniper oyunu arkadaşlar. Bize verilen görevleri yapıyoruz. Hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım ilk görevimiz ne olacak? Hele bir açılsın. Bakalım. Arkadaşlar yani bizim için zor. Biz zoru yaparız arkadaşlar. İmkansız bir zaman. İlk kan. Az önce Bay Gossip'in çift taraflı çalışan bir ajan olduğunu tespit ettik. Bizimle ilgili çok gizli bilgileri açıklamadan onu yok et. Tamam kardeş, sen rahat ol. Tamam biliyorum. Onları biliyorum. İşte hedefin diyor. Tamam ha tamam. Bak zoom yapacağız ya, o yüzden bunu şey yapalım. Tamam evet. Tam kafadan. Bir dakika, şunu biraz böyle alalım. Yine en üstte alalım. B vuruluyor. Tamam. Aa vurduk mu? Nasıl vurduk bilmiyorum. Tam kafadan. Evet arkadaşlar. İyi iş çıkarmayın. Tüfeğimle işlediğin ilk cinayet çok başarılı. İlk iki görevde daha tamamladığında kendi silahını satın alabilirsin. Teşekkür. Aynen kendi silahımızı alırız daha iyi. Senin silahına mı kaldık lan? Köpek. Bakalım sonraki hangisi? Sonraki görevimize. Bakalım. Bu da 2 saat açılmıyor ya. Bu kırmızı ceket giyen adamın geçen seneki pizzacı katliamında sorumluydu olduğunu öğrendik ve bunu tekrar yapamayacağından emin olmaya karar verdik. Tamam kardeş. Zoom yapalım hemen. Şu kırmızı şortlu adam he. Tam şu totosundan vuracağım. Tam tamına totosundan vuracağım. Gel tamamdır. Bak. Tam totosundan vurdum arkadaşlar, bak bak. Gel bakayım totosunu gel gel. Ah ya, elinden vurduk. Yok. Böbreklerinden vurduk arkadaşlar, totosuna gelmedi, bir şey olmaz. Bu seviye atlayalım. İkinci seviye ödülü alalım. Yeri diyelim. Şimdi kendi silahımızı mı alacağız? Aynen. Şimdi kendi silahımızı alacağız arkadaşlar galiba. Yo. Bir şey olmaz, sonra alırız. Kaçan suçluyu öldür. Hemen yandaki köşede bir turistin sırt çantası çalındı. Turistin bütün parasını ve belgelerini alan suçlunun kaçmasına izin verme. Kaçan birisi. Ha gördüm, vallahi gördüm. Vallahi gördüm, geldi gibi. Dra. Arkadaşlar nereye kaçıyor? Tam elinden vurdum galiba. Bakalım. Nereye kaçan oğlum? Oradan mı kaçan lan? Oo, onu da böbreğinden vurmuşuz. Etkileyici, sende potansiyel var. İlk tüfeğini satın alacak para kazandın. Cephaneliğe git ve alabileceğini al. Ha burada silahını geri alıyorum. Silahını aldı bir de. Oo, kendi silahını aldı. Bir yeni silah aldı bakalım. He, senin silahın da pisti. Ben kendi silahımı alırım. Daha iyi.
Ne diyor, yarın gel diyor falan filan, tamam. Pompalı tüfek ödül açıldı falan filan. Al şunu. Tamamdır şimdi. Bunu mu satın al? Evet, hemen satın al. Ya reklam da çıkmasan olmaz sanki. Aldık satın. Onayla. Bizimki daha güzel. Yani değil mi arkadaşlar? Şimdi donan dedik. Görevler yapıyoruz. Bu sonraki görevlerin seçebileceğin şehir haritasıdır. Birinci görevler ya bu beni baş geç. Birincilik hemen seçelim. Masum sana rastgele ateş eden keskin nişancının yerini az önce doğruladık. Başka bir kurbana zarar vermeden onu yok et. Tamamdır kardeş. O benim işimdir. Hemen bulalım onu. Masum insanlar tamam, okuduk zaten onu. Şimdi nerede? Şimdi bakalım, biraz zoomlayalım bakalım neredeymiş. Gördüm, gel buraya sen. Tam kafadan alacağım onu sen. Sen kimsin lan? Başka insanlara. Ben seni tam kafadan almayayım, bir şey olmaz. Tek mermi. Sen kimsin lan lan? Ta. Onu böbreğinden vurduk ya. Bizde de böbrekten vurmak klasikleşti artık. Artık tutuşundan yanında penisinden vuracağım. <laughs> Aranan görevleri Tonka falan filan boş ver, tamam. Aranana tıklayalım. Göreve başla diyelim. Hemen başlayalım görevimize arkadaşlar. Evet. Girsin de bir oyuna. Hemen oynayalım. Bakalım ne görev verdiler bize. Hadi ya, sana bir girmedin gitti ya. Oho, seni mi bekleyeceğiz kardeş? Seni mi bekleyeceğiz kardeş kardeş? Heh, hemen açıl hadi. Hey Allah'ım ya. Andre Şar doğum tarihi, arama suçu, cinayet, terörizm falan filan boş ver, tamam. Bu adam bulmak kolay olur. Bakalım. Şimdi aha gördüm, vallahi gördüm, vallahi gördüm. Gel buraya sen, seni tam tutuşundan vuracağım ama. Tam önünden. Trak. Mermim kalmamış. Doldur lan hemen. Allah ekber ya. Tutuşundan vuracağız diye hedef kaçırdık ya. Tekrar deneyelim. Of ya. En kolay görev. Tam kafadan vuracağım ya da boş ver. Tutuşundan olmaz.
Roger that.
Hemen zoomlayalım böyle. Gel oğlum sen gel, senin o saçlarına vuracağım gel. Ta. Hadi şimdi ölmesin. Hadi şimdi ölmesin. Sen kimsin lan terörizm yapıyorsun burada? Sen kimsin lan bizim ülkemizde terör yapıyorsun? Sen kimsin oğlum? Sen kimsiniz? Sen kimsiniz lan? Sen kimsiniz? Üçüncü seviye olmuş. Ödülü al yapalım. İleri yapalım. Evet.
First blood.
Bir tane çıktı. Ya yanlış yere tıkladık. Tamamdır. Yükseltmelere girelim. Mühimmat diyor. Yükselt. Onayla. Daha paramız var. Dürbün de yapalım. Tamamdır. Onayla diyoruz. Tamamdır. Dürbünü yaptık. Tamam arkadaşlar. Görevler diyelim. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Göreve başladık ama bakalım. Cümlenin silah mağazası şimdi tamam hadi. Silah mağazası. Ya bu adam vuracağız. Yok ya, bu adamları niye vuralım? Nerede lan? Okumadım da orayı ya. Hiçbir şey de yok ki burada. Vuracak kimse de yok. Kim vuracağız oğlum? Bir dakika ya, bırak adamları. Gel şunu vuracağım şunu. Ha, bunları teker teker indirecek miyiz? Aynen galiba böyle. Gel oğlum sen gel. Şimdi tam senin tutuşundan indireceğim. Gel buraya, senin tutuşundan indireceğim gör. Bir tane tak. Sana gel. Hadi Merve dol sen de var ya, 2 saatte dolmuyorsun ya. Şimdi penisinden indireceğim oğlum. Hadi çabuk ol. Aha gördü bizi vallahi. Tekrar dene ya. Oho. Hepsini öldüreceğiz yine ya en baştan. İlk de bu malı öldürelim. Tamam penisinden ama. Tam penisinden olmadı. Bir şey olmaz. En üste getirelim. Hani gel. Şimdi tam kafadan. Tam kafadan isabet. Hadi oğlum sen de şarjörünü doldur. 2 dakika 2 saatte dolduramıyorsun ya. Hemen buradan alalım. Lan. Heh, tam kalbinden. Tak, tam kalbinden vurduk arkadaşlar. İleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, içeriden araba geçiyor müzikli. Müziği açmış son ses. Sonradan görmeler.
Ses geliyorsa özür dilerim. Ha, yükseltmelere gelelim bakalım. Kabza, dürbün şarjör, mühimmat namlu, susturucu. Ya namlu. Paramız yetiyor vallahi. Onayla diyoruz. Ve biraz daha geliştirdik bakalım. Evet, şimdi görevler diyoruz arkadaşlar tekrardan. Silah mağazası harika bir başlangıç paketi ve sana yararlı. Tamam. Paketler yapalım. O hiçbir şey alamam. Başar geri çık. Diyor bayan Anita Von binasında dışına rehin tutuluyor. Tamam. Kurtarırız, sorun yok. 915 fit. Oo, 915 fit değil gelmiş. Bizim için sıkıntı yok. İsterse 1000 fit olsun. Kardeş, bizim için sıkıntı yok. Şimdi vuracağız değil mi? Aynen. Gel biraz alma gelsin. Şimdi ben bir vurayım kafadan. Tak. Tak tak tak. Sen kime artistik tavsiyen oğlum? Tam kafadan. Sniper 3 tavsiyesini sevdim. Ya sonra veririz. Evet arkadaşlar. Son bir görev daha yapalım ve bölümümüzü bitirelim. Çünkü 10 dakikadan fazla oldu arkadaşlar. Adam bu bölümde yapacağız. 10 dakika geçecek daha da. Bir gazeteci polise rüşvet verdi ve polisten bir çanta alacak. Çantada bir sürü önemli belge var. Onu meşrut et ancak farklı bir şekilde. Ha, anladık. Anladım kardeş. Şimdi nerede çantacı? Nerede polis? Bakalım. Buralar mı lan yoksa? Yo. Ya abicim sen neredesin ya? Pardon arkadaşlar, mesaj geldi. Ya abicim polis de şey nerede? Çocuk. Ha gördüm vallahi gördüm. Nimet çarşısını gördüm. Çabuk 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 doldur. Çabuk çabuk lan, çabuk hadi. Hadi lan. Aha çocuk kaçtı ya. Vallahi kaçtı ya. Of zor bulduk, tamam şimdi artık biliyoruz yerini zaten. Zaman gelecek lan ya. Of tekrar dene. Bir şey olmaz arkadaşlar, tekrar deneyelim. Tamam çocuğun kafasında görevli şapkası var. Gördüm seni, gel buraya. Sen gitmeden vuracağım oğlum seni. Sen kimsin, gel buraya.
Tak. Gazetelere manşet olacak. Evet arkadaşlar, hem 4. seviyeye geçtik. Ödülü al diyelim, ileri diyelim. Evet arkadaşlar, ne diyor? Boş ver, iptal. Bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Çünkü 10 dakikadan sonra fazla oldu. Sıkılmayın siz de. Arkadaşlar bölümü beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sağlıcakla kalın. Şu ekranda geçsin bir. Dediğim gibi sağlıcakla.